Merhabalar, benim adım Elza ve size güneşli Mersin'de güzel bir villa projesi sunmak isterim. Biz aynı zamanda şehir içindeyiz ve doğa ile iç içeyiz. İstediğiniz zaman da Mersin'in Mezitli merkezine ortalama 15 dakikada varmış olursunuz ve öbür taraftan her yerde bizim ormanımız vardır. Sadece orman değil, bu bölgemiz aktif şekilde inşaat halinde ve her sene daha güzelleşiyor. Bulunduğumuz yerde aynı zamanda istediğiniz okul bulabilirsiniz, özel okullar, kolejler ve her şey yürüme mesafesindedir. Mezitli'ye istediğiniz zaman da 15 dakika içinde merkezinde olursunuz. Bir 20 dakika, 20 ile 25 dakika yani Yenişehir merkezinde geçebilirsiniz. Yani hem merkezi yerde hem doğa ile iç içe, tekrar söylemek isterim. Öncelikle arsamızdan başlamamız gerekir. 4.2 dönüm üzerinde 16 villamız yapılacaktır ve her villanın kendine ait otopark yeri ve en büyük özelliği kendisine ait bahçesi olacaktır. Ve orta kısmımızda küçük bir çocuk oyun alanımız ve iki kamelyamız da yapılacaktır. İkiz villalarımız zemin katını incelemeden başlayalım. Bizim çok geniş bir salonumuz var, mutfak alanımız, misafir yatak odamız, ayrıca bizim misafir banyomuz da girişte bulunmaktadır. Aynı zamanda girişte küçük bir koridorumuz ve merdivenlerimiz vardır. Merdivenlerden birinci kata geçiyoruz ve birinci katta bizim toplam 3 yatak odamız vardır. 2 balkonumuz ve 2 banyomuz bulunmaktadır. Toplam 2 yaşam katımız var ve ekstradan geniş bir kullanıma açık terasımız bulunmaktadır. Ve unutmayalım ki her villaya ait kendi bahçemiz vardır. Ve daha güzel bir haberim var. %30 peşinatla ve 12 ay vadeyle bu villanın sahibi olabilirsiniz. 4 ay önce inşaatımız başlanmış ve görebilirsiniz ne kadar hızlı gidiyor inşaat ve 12 ay sonra kendi villanızın anahtarınızı alabilirsiniz.